Bunu yapmakta emin misin?
Ocak ayının yirmisinde denize gireceğim. Aslında biraz önce daha sıcaktı da şimdi hava biraz serinledi.
Daha önce Mart'ta girmişliğin var ama Ocak'ta hiç girmemiştin.
Mart'ta ama o kıyafetle, koruyucu kıyafetle girmiştim Mart'ta.
Ger- Gerçi <laughs> dalgıç kıyafeti vardı.
Şimdi koruyucu kıyafetsiz organik olarak gireceğim.
Tişörtle mi girecek?
Ama soğuk. Bir anda koşmam, <laughs> girmem lazım. Bir an koşup girmezsem muhtemelen giremem.
At kendini.
<laughs> Sen de at sen.
Ben atamam.
İster misin? <laughs> At kendini.
Sen az mı girmiş insansın? Bu nedir ya?
Bu daha soğuk.
Bu nasıl?
Bu azmaktan soğuk şu anda.
Vay, bu buzdolabı diyorsun yani.
Yani Akyaka'daki azmaktan bu biraz daha soğuk. Yani su olarak içemem şu an ben bunu.
Ama suyun güzelliğine bakar mısın?
Fark ettim.
Şu suyun güzelliğine bakar mısın?
Ben gidiyorum.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gitme, gitme. Aşkım, bir anda at kendini, bir anda.
Öyle olmuyor. Oo, gerçekten çok kötü. Nasıl?
Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Yapamam gibi de.
<laughs>
Bilmiyorum, yapamam gibi.
Ay, yaptın vallahi, nasıl yaptın? Vallahi da yaptı. Vallahi da attı kendini. Çok soğuk. <laughs> Çok soğuk. Ben dokunmaya cesaret edemiyorum. Tayfun bu suya girdi. <laughs> Girince ısınıyor mu?
Çok soğuk. Nefesim kesildi.
<laughs> Nefesim kesildi diyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Şuranın güzelliğine bir bakar mısınız? Biz burayı en sevdiğimiz koylardan, plajlardan bir tanesi. Zaten hiç kimse yok. Bir tane karavan var. Sonra bizimkisi var. Gece iki kişi konakladık. Tamamen sanki bize ayrılmış bir plaj.
Ben ilk girdim çıktım, nefes alamadım soğuktan.
<laughs>
Bu Akyaka Azman'dan daha soğuk. Şu ana kadar girdiğim en soğuk su bu. Şu an bütün her tarafım uyuştu. Soğuktan.
At kendini. Havalı bir şey olsun. <laughs>
Soğukta nefesimi tutamıyorum. Bir de bir kaya var. Kayaya vuruyor. Az kaldı. Şimdi benim ısınmam lazım. Sobayı yakalım.
Havlu getireyim sana.
Ben de gideyim. Biraz odun toplayalım.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Ben giderim ormana, hey ormana. Ondan sonra...
Anne. Ben yürüyelim hadi.
<laughs> Ne oldu öyle?
Baltam koptu.
Baltan kaçtı gitti mi? Geç Kerem abi, açtım yolu. <laughs> Ucu fırladı mı?
Baltam uçtu. Bunu monte etmemiz lazım. Neyse ki tedarikli geldim. Bunu karavanı e, yaparken almıştık. Kendisi şarjlı olur. Çok da güçlüdür. Şimdi odunu bununla keseceğiz. Normalde Sibel kesecekti. Ben denize girdiğim için, beni ısıtmak için. Hayat müşterektir diye. Ama Baltamız olana kadar bununla keseceğiz.
Evet.
Şöyle bir ağaç bulduk. Yıkılmış, kuru. Bayağı kuru hem de. Çok güzel yanar. Şimdi burada odunumuzu yapacağız. Ee, bizim kendi yanımızda getirdiğimiz odunlar e, ıslaktı. O yüzden yanmıyor. Bunlarla işimizi göreceğiz.
Bir şey unuttuk ama.
Neyi?
Çuval falan bir şey getirseydik içine koyardık. Bir şey getirmedik.
Büyük büyük keseriz. Olmadı Asya'nın bebek arabasının içine koyarız.
Orada küçültürüz. Ha, doğru, mantıklı.
E, zaten o bebek arabasını sadece kamptan kampa kullanıyoruz. Onun içine koyarız, onunla götürürüz.
Tamam, aynen olur. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin diyeceğim de.
<laughs>
Buradan büyük büyük kesip e, karavanda küçülteceğiz. Sobaya uygun olarak. Sobamız biraz küçük, haznesi küçük. Şu boyda yapsak yeterli bize.
Hadi buradan çıkalım gerçekten.
Sobayı iyi ki almışız ama. Tüpü müpü unuttuk. İyice soba işine döndük biz. <laughs> Aynen.
Lezzetli de oluyor.
O is kokusu var ya <laughs> üstümüzesine. O çok lezzetli oluyor bence de. Tadı bir başka.
Soğanlar büyük büyük doğra.
Halka halka mı?
Olur. Olur. Yani erimesin. Çünkü dün daha önce denediğimizde soba üç yüz elli derecelere falan buluyordu.
Heh. Söyleyeyim mi?
Olur. Biberleri de ben aldım.
Ay bol sarımsaklı yapsak olur mu? Nasıl olsa pişince kokmuyor sarımsak.
Olur. Nasıl istersen. Kış kampı da güzelmiş aslında.
Bence de. Ben başta korkuyordum biliyorsun da. Çocuklar ne olur ayak uydurabilir miyiz? Karavan içinde kalırsak hep vakit geçiremeyiz falan diye. Gayet iyi. Ayak uyduruyoruz gibi şimdilik.
Niye? Ben sabah balık tutmaya da gittim. Hatta yüzdüm de. Benim için şu an yaz ayın yaz ayından bir farkı yok bu karavancılığın şu anda.
<laughs> Yüzme. Yüzmen nirvanaydı zaten senin. İçim titredi sen girdikçe.
Çok soğuktu ama yani çok suda yüzdüm.
Hava da çok sıcak değil zaten. Hani böyle çıkınca ısınırım falan diyeceğin bir durum yok yani. Hani su soğuktu da.
Türkiye'deki beş on şelalede yüzdüm.
Evet.
Akyaka'da her sene yüzüyorum ama ilk defa bu kadar soğuk bir suya girdim.
<laughs>
Bir geldiğimizde de girenler vardı. Ben biraz daha ılık olmasını bekliyordum da.
Hmm.
Sabah ben balık tutmaya çok kalın giyinerek gittim. Vücudum çok ısındı. Hava bana biraz daha sıcakmış gibi geldi diye düşünüyorum.
Olabilir. Ya da psikolojikman <laughs> sadece iyi hissetmek için kendini kandırdın.
Bir süredir bu şeyin hayalini kuruyorum. Ee, bu oğlan hayalini kuruyorum.
Tava. <laughs> Oğlak tava.
Tabii. Şöyle bu oğlan boyun kısmı, gerdan kısmı. Patates de birazdan soyup üstüne koyduğumuzda tadından yenmez. Soğan, bu soğan da ben doğruyorum.
Herkes sofra, her, Allah herkesin sofrasını bereketlendirsin.
Aslında Kerem Alp olmasa ben daha fazla soğan koymak isterim de Kerem Alp çok haz etmiyor soğandan. Kime çektiyse
Bilmiyorum artık. Kimi kınadık <laughs> başımıza geldiyse. Yaşı büyüdükçe, ilerledikçe yer belki. Daha küçük. Biz de en azından pişmiş bir şekilde küçük küçük yemeklere ilave ediyoruz ki faydasını oradan alsın.
şu kısım, şu kısımları da alayım da boşa gitmesin.
Hı. Bence. Salça, karabiber, kimyon, e, tuz, yağ, su.
Bir de patates mi?
Şey, e, sosun karışımı.
He, tamam. İçin, yani genel olarak yemeği saymıştım ben. Şöyle. Suyu biraz bol olsun.
Evet.
Normalde oğlak daha sulu olarak pişer ama fırında yapacağımız için biraz daha suyu az olarak yapabiliriz. Şöyle çok basit bir salçamız var. Biraz daha koyalım mı su?
Olur. Zaten sobada ya çeker diye düşünüyorum.
Yok, patates çeker herhalde patates de.
Hı hı.
Tuzu, tuzu var içinde. Güzel. Yağlı kağıt yapacağız. Strece bulayacağız. Fırınımızın derecesi iki yüz elli dereceye geldi. Ee, ona oraya yerleştireceğiz ve sonra muhtemelen bir saati bulur mu? Bir, bir buçuk saat sonra falan yeriz. Tamam.
Hadi bakalım.
Kapat şimdi.
Anam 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 biraz döktüm biraz döktüm. Bir şey olur mu?
Olmaz.
Veriyorum coşkuyu. Ee. <laughs> Hadi bakalım. Güzelce.
Biraz elim bonkör galiba, sığmadı.
Evet galiba. Hoppa. Evet bu kadar yapabildim. Evet hadi piş bakalım. Hadi bakalım. Bismillah. Galiba başardık. <laughs> Aşkım.
Pişmiş mi?
Aşkım. Aşkım, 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 aşkım. Bir baksana.
Pişmiş mi?
Evet. Hemen oturup denememiz gerekiyor. Hemen, hiç bekletmeden. <laughs> Bir de akşam oluyor artık, iyice de acıktık. Bir saatten fazladır pişiyor böyle tıkır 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 tıkır. Kıvama gelmiştir diye düşünüyoruz. Biz yemeğe gidiyoruz. Sizi de Allah'a havale ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.